Yıl olmuş 2121, hala iklim krizini çözemedik. Ne yapabiliriz? Detaylı rapor istiyorum.
Panik yapıp masanın etrafında dönelim. Sandalyem nerede? Olamaz. İklim krizi yüzünden sandalyeler eksiliyor.
Tuvalete kadar gidecektim.
Dilara Başkanım, buzdağları.
Ne olmuş buzdağlarına?
İklim krizi yüzünden o kadar küçüldüler ki kutup ayılarının tepesinde mahsur kalıyorlar.
Eskiden tam tersi olurdu. Şimdi buzdağı kafamda kaldı.
Bu kadarı fazla. Benim bir fikrim var.
Çıkışta lahmacuncuya gitmek mi?
O da güzelmiş ama hayır. Bundan tam 100 yıl öncesine bir mikro telefon yollayalım ve iklim krizini anlatalım. Sorunu hala umut varken çözsünler.
Güzel fikir ama en zeki hayvanı bulup onunla konuşmamız lazım. Yoksa bir işe yaramaz.
Bu değil. Bu hiç değil. İşte yapay zeka en zeki hayvanı buldu. Bir çöp kutusunun içinde.
Bakın, 100 yıl önce de herkes çöp kutusunda yaşıyormuş benim gibi.
Senin sesin bir tanıdık geliyor sanki.
Büyük dedem çok meşhurmuş zamanında. Ama boş ver onu. Gelecek gofreti var mı? Şekilli ve bol gelecekli.
Neyse, mikro telefonu geçmişe yolluyorum. Ve bunu tabii ki büyük kırmızı butona basarak yapacağım. Çünkü başkanlar öyle yapar. Butona bastır etto!
Elimdeki çöpü kutuya atabilirsem Necati'ye 10 puan vereceklermiş. Sayılmaz sayılmaz, çöp kutusu hareket etti.
Necati abi isabet ettiremiyorsun işte. Çöpü o şekilde fırlatmamalısın.
Madem çöpü isabet ettiremiyorum, o zaman çöp kutusunu isabet ettiririm.
Alo?
Alo mu? Sen de kimsin? Beynimden çık hemen.
Ne yaptın sen? En zeki hayvan o çöp kutusunun içindeydi.
Duydun mu Şakir? En zeki hayvanı çöpe atmışlar. Bu devirde zekanın da bir değeri kalmadı.
O duyamaz. Ben kafanın içindeyim.
Necati abi en zeki hayvanı niye çöpe atsınlar? Kiminle konuşuyorsun sen?
Kafamın içindeki Fuat'la galiba.
Yok abi, gerçek değilim ben. Bak, hatta kaybolabiliyorum. Woohoo!
Neyse, yapacak bir şey yok artık. İklim krizini sen çözeceksin.
Şakir, ben iklim kerevizni çözmeye gidiyorum. Akşama yemeğe beklemeyin.
Kriz, kriz.
Bazen Necati abinin kafasında neler dönüyor çok merak ediyorum.
Ben dönüyorum. Sende de döneyim mi?
Öncelikle şu egzozlar doğaya çok büyük zarar veriyorlar. Daha sağlıklı bir çözüm bulmak zorundasın.
Sağlıklı demek. Biraz düşünmem lazım. Buldum.
Bro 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 koli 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 bro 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 koli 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 brokoli brokoli bro.
He? Aracın egzozundan brokoliye benzeyen bir ses geliyor. Ha? Egzoz yerine brokoli var. Necati, egzozumu sen mi aldın?
Duymadın mı Necmi? Egzoz dumanı doğaya çok zararlı. Onun yerine brokoli taktım.
Necati, egzozum nerede çabuk söyle.
Garson! Brokoli çorbamdan egzoz çıktı.
Makarnanızdan da ben çıktım. Tada!
Geri çekilin. Geri çekilin dedim. Su kaydıraklarını korumak için görevlendirildim.
Su kaydırakları değil, su kaynakları.
Tamam çocuklar, kayabilirsiniz. Yanlış alarm. Bir dakika dur. Kaydırak ehliyeti var mı?
He? Onun da mı ehliyeti varmış?
Şaka yaptım, tamam git hadi. Ama ilk iş kaydırak derslerine yazıl. Çok şekilsiz kaydın.
Of, bu böyle olmayacak. Sen en iyisi en zeki hayvanı bulup mikro telefonu ona ver. Çak yapman yeterli. Telefon kendi kendine geçer.
Birkaç tane zeki tanıyorum. De bakkal Zeki var. O sayılır mı?
Sayılmaz. Mikro telefonu sadece bir kere başkasına aktarabilirsin. O yüzden dünyanın en zekisini bulman lazım. Sakın yanlış kişiye verme.
En iyisi şu havuzdan başlayayım aramaya. Cumburlop!
Ehliyetsiz cumburlop diyerek kaymak yasak. Simidine el koyuyorum.
Hayır! Kaydırak ehliyeti gerçekten varmış. Cik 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 cik. Guburu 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 guburu.
Ha? Necati abi değil mi o? Ne yapıyor ağaçta?
Ne yapacağını şaşırdığında böyle saçma davranıyor hep.
Çocuklar yardım edin. Dünyanın en zeki hayvanını bulmam lazım.
Şu çöpe atıldığını söylediğin değil mi? Tamam, sakin ol. Önce bildiğimiz zekilerden başlayalım.
Ya doğru söylüyorsun. Alo Mirket. Dünyanın en zeki hayvanı sen misin? Tamam.
O muymuş?
İşi var herhalde. Aradığın kişiye şu anda ulaşamıyorsun dedi. Bir de Mirket'in sesi kadın sesine dönmüş, anlamadım.
Telefonu kapalı demek ki. Ama kağıt uçakla haberleşebiliriz. Mirket abi, en zeki sen misin? Uç hadi.
Yok, bu böyle olmayacak. Ben sadece dünyanın en zeki hayvanını çözebileceği bir test hazırlayacağım.
Ben de bu işin başladığı yere gidip biraz araştırma yapacağım.
Kağıt uçak ehliyetiniz olmadığı için ceza yazıyorum. Cırt, buyurun. Efektli ceza kağıdı. Efektli gidiş. Nane nane nane.
Ha? İşte bir kamera.
Hıh, işte bir sokak lambası.
Ne?
Hıh, affedersiniz. Rastgele nesnelere şaşırıyoruz sanmıştım. Sen devam et.
Ha? Necati abi ne çabuk hazırladın zeka testini.
Zeka testi sevenlerin ve şeftali sevenlerin dikkatine.
Sonunda biri bizi de önemsiyor. Yaşasın!
Üç testi de geçen dünyanın en zeki hayvanı unvanını alacaktı.
Sorular kolaymış. Ben kesin çekerim. Hepsini çözerim. Koşun.
Sorular kolay.
Birinci test. Doğru kapıyı seçin. İkinci test. İşlerinde farklı olanı bulun. Üçüncü test. Koyunu nehrin karşısına geçirin.
Ama koyun yok.
Koyun sensin, kolay gelsin.
Bakkal amca, bu sabah en zeki hayvan şuradaki atık kutusuna girmiş. Kamera kaydı var mı sende? Kim olduğunu bulmam lazım.
Zeki hayvan kaydı kalmadı. Beyaz peynir vereyim mi? Yarım kilo.
Nasıl kalmadı? Kamera var işte.
Komik videolar yayınlayan televizyon programına sattım kamera kaydını. Oradan açıp izlersin.
O program akşam yayınlanıyor. O kadar zamanım yok.
Lapne, lapne, lapneciğim. Üşüdüm üstümü örtsene lapne.
Bakkal amca peynirlerle kafayı bozmuş.
Evet arkadaşlar, istediğiniz testten başlayabilirsiniz. Üçünü de geçen kazanır. Bızz, kırmızı kapıdan geçtin, elendin.
Ama şu kadın mavi kapıdan geçti, yine elendi.
Onun eleneceği vardı zaten. Şşt, çocuk, birbirinizin kağıdına bakmayın.
Farklı olanı buldum. Yeşil armut.
Yanlış.
Mavi küp.
Hayır.
Gülen surat o zaman.
Sana da hayırlar kere hayır.
Koyunu karşıya geçirdim.
Ben bir koyunum. Ne?
Testi geçemedin ama möğleyen koyunun için 10 puan veriyorum sana. Başka neler yapabiliyor?
Kedi var, kuş var. Sana ne lazım? İki fındığa havlarım.
Akşam oldu, hala vermedin şu kaydı.
Zaten program başladı. Gel oradan izleyeceğiz artık.
İyi bari. Çekirdek var mı?
Dur, bakkala kadar gidip çekirdek alıp geliyorum. Buralar sana emanet. Ben yokken müşteri geldi mi?
Dükkanından çıkmadın ki zaten.
Evet. İşte bakkal olmanın faydaları. Bir de her dondurma istediğimde bakkal amca bana bedavaya veriyor. Çünkü bakkal amcam benim.
Sorular hatalı. Bu adam hiçbir şey bilmiyor.
Zeka testime 312 kişi, bir mutfak robotu ve bir saksı katıldı. Henüz testi bitirebilen çıkmadı.
Mutfak robotu değilim ben.
Abi sakin ol, sana demedi zaten.
Ha, tamam. Zaten test çok baştan sağma hazırlanmış. Sorular hatalı.
Evet, bu saf adam saçma bir test hazırlamış.
Doğru cevapları kendisi bile bilmiyor eminim. Herkese yanlış deyip duruyor.
Ya kardeşim sen
Bilmiyorsun sen.
Git buradan. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Yeter. Asıl saf sizsiniz. Şu kolay testi bir türlü çözemediniz.
<laughs> Madem kolay sen çöz de görelim.
Oo, gözlerini kıstı. Ya testi çözmeye çalışacak ya da beni mutfak robotu sandı.
Kimse seni mutfak robotu sanmıyor.
Neden sanmıyor? Ne eksiğim var? Getirin, havuç doğrayacağım. Pız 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 pız.
Haftanın en komik videolarını yayınladığımız programımıza hoş geldiniz. Bir panda kaydırağa sıkışınca bakın neler oldu. İzleyelim hadi.
Kaydırağa sıkıştı denilince bunu hayal etmemiştiniz değil mi? Ben de etmemiştim.
Arabasını çevreci yapmaya karar veren keçi başına geleceklerden habersizdi. İzleyelim hadi.
Oo, kaç basıyor bu? Tadı da süpermiş.
Koku kornam da pırasadan yapılmış. Ses çıkarmıyor. Düt düt, ısırma arabamı.
Soru basitti. Doğru kapıyı seçmeliydiniz. Ama siz kapıyı seçmeyip içine girdiniz. O yüzden de elendiniz. Ben kırmızı kapıyı seçiyorum.
Doğru cevap. Ne oldu saksıcığım? Kapı gibi kızardın. <laughs>
Heh, ben kızarmadım. Domateslerim kızardı, tamam mı?
Küçük kız plastik şişeyi yanlışlıkla kağıt çöpüne atınca geri almak için eğiliyor ve kutunun içine düşüyor. İzleyelim hadi.
Burada da soru şuydu. İçlerinde farklı olanı bulun. Ama siz yine anlamadınız. İçlerine bakmanız lazımdı. İşte içlerinde farklı olanı buldum. Kırmızı balon.
Farklı oldum da ne oldu? Uçup gidiyorum baksanıza. Elveda dünya. Merhaba kuş.
Ortada koyun yok. Üçüncü testi asla geçemeyecek.
Tabii ki en zeki hayvan değilse.
Ne? Yapabilirsin.
Ha? Plastiği kağıt kutusuna attım yanlışlıkla. Nehrin sağına soluna baktınız da biriniz bile içine bakmayı akıl edemediniz. İşte.
Ha? Çöp kutusuna düşen en zeki hayvan Canan'mış.
Bir dakika. Testi bitirdiğime göre en zeki benmişim.
Şu dalgıç koyun çok zeki bakıyor. Sanırım mikro telefonu ona vereceğim.
Saçmalama.
<laughs> Tamam. Canan çak bir beşik, testi geçtin.
Alo?
Alo?
Sonunda aloya aloyla karşılık veren biri. Canan, iklim krizini sen çözeceksin. Hadi çok işimiz var.
Ben mi?
Ve böylece bir bölümün daha sonuna geldik.
Ama önce kızgın saksıdan kaçarken takılıp düşen şişman fili izleyelim hadi.
Korsan yayın yapma arkadaşım. Ne saksısı, ne fili.
Gel buraya. Domates saldırısı. Hiya!
Anneciğim! <laughs>